Eve bir tane hanımefendi geliyor, akrabaları.
Yatamaz olduk, uyuyamaz olduk. Eşimle aramızda problemler başladı. Kardeşimle aramızda hiç para sorunu olmazdı. Kanlı bıçaklı olduk yani.
Eve gelen kadından sonra yaşanıyor bunlar.
Aynen. Kendisi oraya yerleşti.
Niksar bakımı hata yapmaz. Bir büyünün sihrine ve sirayetine kapılmayan bir bireyin, bir büyünün bir insana neler yaşatabileceğini algılaması ve idrak etmesi çok zordur dostlarım. Tekrardan hepinize selam olsun. Antalya'nın Alanya ilçesindeyiz. 8-9 ay önce bize başvuran bir ailemizin yanına geldik. Uzun süredir süreçlerini takip ediyor ve onların üzerindeki sıkıntılarla alakalı çeşitli çalışmalar zaten yapıyorum. Geldiğimden de haberdarlar ama burada bir ön video çekmek istedik. Durumu size biraz izah etmek adına. Ailemiz durumu iyi olan, çocuklarıyla, evlatlarıyla bir hayat mücadelesi vermeye çalışan, bir düzenleri olan, belli bir gelire, belli bir konuma sahip olan bireyler. Bu videoda dostlarım en yakın akrabanızın bile size ne kadar büyük kötülükler yapabileceğinin aslında bir örneğini koyacağız. Durumu size şöyle izah edeyim. O yapamaz, ondan beklemem, bundan beklemem dediğimiz, güvendiğimiz, sevdiğimiz, durumuna üzüldüğümüz ya da acıdığımız insanların bizi nasıl acınır bir hale getirdiğini, bizi ne kadar düşkün bir hale getirdiğini görecek ve bununla alakalı somut bir örneği hep beraber dinleyeceğiz. Hep şunu söylüyorum ya dostlar, görmenizi istediğim noktada aslında bu. Bir büyünün sihrine ve sirayetine kapılmayan, bir büyünün etkilerini bilmeyen bir bireyin, bir büyünün bir insana neler yaşatabileceğini anlaması, algılaması ve idrak etmesi çok zordur dostlarım. Çünkü başına gelmemiş. Ailenin bir bireyi, babaları geldi bize. Tabii daha önce çeşitli teranelerden geçildiği o süreçlerden sonra bize ulaştı ve biz de 8-9 aylık bir aşamayı beraber tükettik. Onların ağızlarından dinleyeceksiniz ve Allah nasip ederse neden sorusunun karşılığını da bir noktada vermiş olacağız. Dostlar gerçekten söylüyorum size. Mesleki durumumun bana getirisi olan o kadar insanlara güven kaybedici noktaları görme fırsatı yakaladım ki bir annenin evlada tuzak kurmaya çalıştığı, bir babanın öz kızına kötülüğün de kötülüğünü yapmak için birçok soruna sebebiyet verecek işlemlere başvurmaya çalıştığını da gördüm. Ben istiyorum ki dostlarım, cinlerinin olduğunu iddia eden müptezellerin işte muskayla bir büyüyü bozacağını söyleyip aileleri daha da büyük sıkıntıların içerisine sokan bu kara düzenin de sizler tarafından fark edilmesini ve görülmesini istiyorum. Neden videolarımda bu insanlara namussuz dediğimi daha iyi anlayacaksınız. İşte somut bir örneğini göreceksiniz dostlarım. Hadi gelin beraber ailemizin yanına geçelim. Ailemizle sohbetimize başlayalım. Ne işle uğraşıyorsunuz? Buradan başlayalım.
Kutu galeri işiyle uğraşıyoruz. 3 tane oğlum var.
Ufak tefek başka yaptığımız işler de var.
Abi 2 yıl önce ne geldi başınıza, ne yaşadınız?
Bir sıkıntı olduğunu hissettik. Yani bir sıkıntı dönüyor. Ne yapalım? Bir hocaya gidelim. Oraya gittik. Kimisi dedi cin var. Kimisi dedi büyü var. İşin içinden çıkılmaz hale geldi.
Uğraştığınız süreçler neydi Ömer abi? Ne oldu da cinlerin olduğunu iddia eden müptezellerin kapısına gittiniz? Abi kaybettiğin rakamları da lütfen söyle.
Şimdi kaybettiğimiz rakam çok büyük rakam. Yani küçük bir rakam değil. 7-8 parçada kaybedilen bir para.
Toplamda ne kadar abi?
150-200 bin lira bir geçti. Tabii bu maddi kaybın yanı sıra manevi kayıp da çok. Çok huzursuz olduk. İşlerimiz düzenli gitmemeye başladı. Evde huzursuzluklar olmaya başladı. Yatamaz olduk, uyuyamaz olduk.
Eve gelen kadından sonra yaşanıyor bunlar.
Aynen.
Eve bir tane hanımefendi geliyor, akrabaları. Ne gibi huzursuzluklar oldu?
Eve yardımcı mahiyetiyle hem okusun, maddi destek olalım dedik. Akrabamız, amcamızın kızı. Biz nasılsak o da bizim için aynıydı. Babam için aynıydı yani. Bizden ayırt etmiyordu yani. Geldi, 3-5 ay güzeldi. Her şey çok güzeldi. Hayatımıza devam ediyorduk. Sonra eşimle aramızda problemler başladı. Evde huzursuzluk, babamla kavgalar, kardeşimle kanlı bıçaklı olduk yani. İşler bir anda kesildi. Yani aramızda hiç para sorunu olmazdı. Hacı Hoca'ya gitmekten yüklü bir miktarda paralarımız gitti. Babam en sonunda sizi bulmuş. Baba dedim yeter artık. O kadar paramız gitti. Bırakalım şu işleri. Neyse ikna etti. Allah razı olsun. Geldiniz. Bilmiyorum artık.
Dostlarım, bize geldikleri nokta artık son noktadır. Bakın emin olun, Hakan Erkan birçok danışanın son kalesidir. Cincilere gidiliyor, üfürükçülere gidiliyor, eve hocalar çağrılıyor, rukiye seansları düzenleniyor, muskaları yazıyorlar. Bunu göm, bunu yak. Cin olayıyla alakalı evden kaç gün gitmenizi söylediler abi?
7 gün gitti geldi.
Cinleri kovacağız, 7 gün evde kalmamanız lazım.
Evet, 7 gün evde terk ettik.
Tamam, namussuzsun, parasını da aldın, tamam, sıkıntı yok. Adamın zaten sana verdiği paraya ihtiyacı da yok. 7 gün adamı evden uzaklaştırmak nedir? Bari bırak evinde uyusun rahat bir şekilde. Algı oyununu görüyor musunuz? Danışan bir kısasta kardeşiyle kanlı bıçaklı olmuş. Evde çocuklar uyku uyuyamıyor. Uyku haram olmuş. Kimsenin kimseye tahammülü kalmamış. Böyle bir süreçte önünüze bir duvar örülmüş. Artık zaten düşünemiyorsunuz. Çünkü sihrin sirayet etkisi ve kendi içindeki dinamikleri ve mekanizması bu süreçlerin yaşanmasına gebe. Ve sen olayın ne olduğunu anlamadan, çözmeden büyü var. Var da ne var? Ne yaşamış? Mevzu aslında bu. En son beni gördüğünüzde hakkımda ne düşündünüz?
Hocam babam görmüş sizi önce. Ben önce karşı geldim. Ama dedim hadi dedim babamızsın, büyüğümüzsün, görüşelim. Umudum var. Çünkü yani YouTube'da babam gösterdi bak oğlum böyle böyle. Yani faydanızın olduğunu gördüm. Tamam dedik. Allah razı olsun. İnşallah faydası da olacağını düşünüyorum.
Eyvallah. Şimdi dostlarım telefonda <laughs> bana söyledikleri şuydu. Hocam işte şunları yaşadık, bunları yaşadık, sizi aradık falan. Ama aslında dostlar tabii benimle alakalı da işte bu dolandırıyor mu, şudur budur. Sizlere de hak veriyorum. Aramışsınız, asistanlarla karşılaşıyorsunuz ve önünüzde Niksar duvarı var. Niksar duvarını koyuyoruz önünüze. Çünkü danışan şunu algılayamıyor. Senin Niksar bakımı yapmadan gerçekten başındaki sıkıntıyı nasıl anlayabileceğim? Anlasam doğru işlemi nasıl önüne koyabileceğim? Şimdi bununla karşılaştığı zaman zaten bana gelene kadar bir sürü mağduriyetler yaşanmış. Danışanlara da sizlere de hak veriyorum. Ama biz bu Niksar duvarını sizin önünüze koymak zorundayız. Burada Ömer abinin de Hakan kardeşimin de gönlünü kırmak için söylemiyorum. Telefonda söyledikleri hocam biz de aslında sizi dolandırıcı olarak düşündük. Aramayacağınıza inandık. Biraz da yoğunluktan dolayı geç kalıyoruz ya dostlar Niksar bakımına. İster istemez 1 saat, 2 saat, 3 saat bazen ertesi güne aktarmamız gereken noktalar yaşıyoruz. Dürüst olalım. Bununla alakalı ön yargılar vardı. Ve Allah'a hamdolsun biz bu ön yargıları kırdık.
Lafınızı bölüyorum. Allah için yani Niksar bakımını yaptıktan sonra yani bize ne söylediyseniz hepsi çıktı. Hepsini gördük. Gerçekten Allah razı olsun.
Cümlemizden razı olsun. Dostlarım bu arada biz defalarca Niksar bakımının bulduğu büyüleri, sihirleri insanların önüne koyduk. Birçok ailemizle bir araya geldik. YouTube'da da birçok örneği vardır. Niksar bakımı hata yapmaz. Niksar bakımı nokta atışı yapar. Evin içerisindeki mevcut büyülerin yerlerini de söyledim. Tek tek bulduk. Yaklaşık 45 dakika ya da 50 dakika görüntülü görüştük. Çünkü eve konulmuştu dostlar. Evin etrafına ya da işte aile bireylerinin yakınlarının mezarlıklarına gömülme olayıyla daha çok karşılaşıyoruz. Neden? Çünkü bir kişi onlarla birlikte evde yaşamadan ya da çok onlara yakın olmadan evin içerisine bir şey koyamıyor zaten dostlarım. Evin çok zor bulunacak noktasına koyabilmesi için de bir zamana ihtiyacı oluyor. Bundan dolayı da kaçınıyor bu durumdan. Burada Nilüfer Hanım'a da dönelim. Nilüfer Hanım, burada sizle yaptığımız görüntülü görüşmede ve Hakan kardeşim sen de vardın. İşlemin bir tanesi aspiratörün içinden çıktı. Bakın burada cam aspiratörün şu kısmına konulmuş bir işlemdi. İşlemden de bahsedeceğim. Bu biraz uzun bir video olacak. Ama önemli olan sizleri bilgilendirmek. Bir tanesini burada bulduk. Daha sonra evin üst katında, oralar hep yatak odası, oraları çekmek ve ailemizin mahremiyetini göz önünde bulundurmak istemiyorum. Bir üst katta bulduk. Sizi şöyle odaklayayım duruma. Bu evde ya işte bu ailenin bir ferdi olacaksınız. Bunu kafanızda düşüneceksiniz. Çünkü burası yılda bir kere, iki kere temizlenen bir yer. Ve bunu akıl edip buraya koyabilmek için önce buraya hakim olmak gerekiyor. Yani o işlemi aşağı yukarı dostlar, kani dediğimiz işlem biçimi yaklaşık 750-800 gramlık bir işlem. Yani yakısıdır, diğer malzemeleridir. Bazı yazıtlar yazılıyor, bazı işleyiş var malzemenin üzerinde. Bunu buraya koyacaksınız.
Bir kilo diyelim, bir kiloluk bir malzemeyi bu evin içinde yaşayabilecek bir insanın yapabileceği dostlar. Bu çok önemli. Büyüler sizin aklınıza gelebilecek ya da dokunduğunuz noktalar değildi. Doğru mudur?
Evet, ben kendim de çalıştığım için bütün evin temizliğiyle, işleriyle ilgilenen o kızımızdı. Yani ilgilenmediğimi evlen bildiği için kendisi oraya yerleştirmiyor.
Bu da çok önemli. Şurada önem kazanıyor aslına bakarsanız. Mutfak, her şey normal, her şey olağan. Burada sizin hakimiyetiniz var. Zaten bir tek akşam yemeği mi yeniliyor Hakan kardeşim?
Evet. Akşam geliyoruz. Akşam yemeğimizi ailece yiyoruz.
Sabah kahvaltısı vesaire.
Yok. Çünkü sabah erken gidiyoruz işimize gücümüze.
Sadece akşam yemeğinin yenildiği bir alan. Yani hakimiyetini tamamen elinin altına koyduğu bir yer. Ve işlemin bir tanesi de sizin yatak odanızdan çıktı.
İsterseniz şöyle buyurun, bir çay kahve içelim önce.
Evet.
Hadi dostlar bir çay kahve içelim. Sohbetimize de oradan devam edelim. Dostlar burada Alanya'da bir gelenek var galiba. Kahve diye kandırıp yemeğe oturtturuyorlar. Sonra yemekten sonra kahveye oturtturuyorlar ama yemeğe geçelim demiyorlar. Önce kahveye geçelim diyorlar. Neyse dostlarım yemeğimizi yedik. Sofraları bereketli olsun. Kimse kusura bakmasın. Danışanların bazıları diyor işte videoda sigara içiyor falan bilmem ne. Burası bir dost meclisi. Ya edelim ne yaşadık o süreçlerde?
Hakan Bey, 56 yaşındayım. Bu sıkıntılar başladıktan sonra hoca hoca dolaştık. Bir gün camiye gidiyoruz, camiden su istiyorlar, camiden alıp geliyoruz. Bir gün mezarlığa gidiyoruz, mezarlıktan su alıp geliyoruz. Cuma günü şu saatte sela ile ezan arasında yetişeceksiniz. Yani çok sıkıntılı dönemler geçirdik. Kalkıp 100 kilometre yeri o arada yetişme şansına uçsan zor yetişirsin. Ama biz bunu da yaptık. Yok eşek nalı istediler, yok at nalı istediler, yok çivi istediler. Ya ne istediler? Biz gittik, getirdik, koyduk önüne. En son noktaya geldik artık. Yani insan geldiği son noktaya dedim herhalde ben dedim kafayı yiyorum. Artık taşıyamaz olduk onu. Yok Erzurum'a gittik, bilmem ne hocaya gittik. Yok İstanbul'a gittik, bilmem ne hocaya gittik. Yani hoca hoca çok dolaştık. Şu 3-4 sene çok sıkıntılı geçti.
Son dönemlerde de şey var. Cinlerinin olduğunu iddia eden namussuzların palavra silsilesindendir bu da. 4 göbekten var, 7 göbekten büyü var, 8 göbekten büyü var. Biz bunlarla da çok karşılaşıyoruz. Adam o kadar inanmış ki Allah'a inanmıyor adam. Üzerinde büyü olduğuna o kadar inanmış. Ama yok. Şimdi Niksar bakımının amacı bu zaten. Varsa var, yoksa yok diyebilmek. E şimdi ben nasıl olmayan bir şeye var ya da var olan bir şeye yok diyeceğim. Sizdeki davamız da buydu. Yaşadığınız sıkıntılarla alakalı Allah için konuş. Sizi size anlattı mı Niksar? Ben anlatmadım. Niksar bakımı anlattı. Evet. Aradım dostlar, aileye aileye anlattım. Mesele bu. Sizin sorununuzu bulacak adamın ana adınızla, baba adınızla, telefon numaranızla işi olamaz. Doğum tarihiyle işi olamaz. Bakım dediğiniz olay bir uygulamadır. Yüzünüzün göründüğü bir resim. Eskiden böyle bir imkan yoktu. Kullandığınız kişisel bir eşyayla yapılırdı Niksar bakımı. Abi yaşadığınız süreç eyvallah, buraya kadar hemfikiriz. Peki asıl yıkıldığınız nokta ne oldu? Yok artık bunların hepsi boş dediğiniz nokta ne oldu?
Abi senin yardımıyla tarif ettiğin yerlere eşimle gittik. Evimizin içindeki büyüleri bulduk, masaya koyduk. Yani ondan sonra ben neler yaşadığımızı o andan sonra öğrenmiş oldum. O arada işte Eşim babama haber verdik. Babam geldi. O şekilde yani.
Bu da üzücü bir durum. Danışan bir şeyin önüne koyulduğu o noktayı inanmayan için söylüyorum. Zaten Kur'an'dan ve Kur'an'ın ayetlerinden bir haber olmayan danışan zaten büyünün varlığına inanmama gibi bir lüksü yok. Ayetlerde açık ve beyan bir şekilde bize söylenmiştir. İmanlı bir insanın büyüye inanmaması imkansız. İşte o an anlıyorlar dostlar. O an çıkartıyoruz. İşte diğer videolarda da örneklerini sizlerin önünüze koyduk. O gün diyor ki he böyle miymiş? O an sen vardın, yanınızdaki kız vardı, eşiniz, üçünüz vardı. O an o kızın yüzünde ne vardı abi? O an gördüğünüz şey yani şaşırdı mı?
Şaşırma yok. Çok rahat. Ben anlamadım. Ama sizin söylemenizle onun koyduğu belliydi yani.
Kesinlikle öyle. Şöyle izah edeyim. Bunu da ben anlatayım. Ömer abiler dört erkek kardeşler, babadan kalmada bildiğim kadarıyla seralarınız vesaireleriniz de var abi. Otogalerinin dışında çiftçilik tarafları da var yani bir noktada. Düşünün, öz erkek kardeşinizin çocuğu yani yeğeniniz evinize geliyor. Yeğeninizin babası vefat durumu gerçekleşti, doğru mu?
Evet.
Ömer abinin o kardeşi vefat ediyor. Vefatından önce de eşi vefat ediyor. Yani kız yalnız kalıyor. Hem diyorlar yeğenimizdir, canımızdır. Hem gelsin evimizde kalsın, hem gelsin bize yardımcı olsun. Biz de onun yanında olalım. Kahpeliğin nereden geleceğini hiçbir zaman için algılayamazsınız. Size bu kadar gönülden yaklaşan, evini açan, mevcut babanın yerine babalık yapmaya çalışan bir adamın ailesi üzerine bir komplo düzenlemeye başlıyorsun. Amaç aileyi dağıtabilmek ve o düzenin ya baş aktörü ya da geminin dümenini yürütmeye çalışıyor. Başka bir alternatifi zaten yok. İşlemi bulduktan sonra dedim ki lütfen müsait bir yere geçin. Özel görüşmemiz gerekiyor. Yanınızdaki hanımefendiyi bulundurmayın. Ve ben gerekenleri kendilerine söyledim. Evlerinden gönderdiler. Biz yapılan mevcut kani işleminin ve benzeri olan nihabe işlemlerinin, ki bunlar kardeş işlemlerdir dostlarım, yapıldığı durumlara müdahalemizi yaptık. Burada da yine hiç çekinmeden danışanımızın önünde de söyleyeyim. Nihabe ya da kani gibi ağır büyülere ki kendi içinde çeşitleri vardır dostlarım. Yani kani dediğiniz işlemin bağlama olan durumu da var. Kötü bir büyü tarafı da, kara büyüsünü de yapabiliyorsunuz. Yani bir büyü kendi içerisinde çeşitlenebiliyor. Burada abi gizlimiz saklımız yok. Yani biz bu işlemi bozmak için de ciddi bir para harcadık. Eğri oturup doğru konuşalım. Kimseden gizlimiz saklımız yok dostlar. Neyse onu konuşacağız. Yaklaşık 38-39 bin lirada bizim işlemimize ödeme yaptılar. Şimdi burada şöyle bir durum var. Bu konuyla alakalı isteyen istediği şeytanı ve tilkiyi aklında ve beyninde çevirebilir. Zerre kadar ilgilendiğim bir konu değil benim bu. Eğer bu konuyla alakalı çekindiğim bir nokta olsaydı çıkıp burada olanı biteni anlatma gereği duymazdım. Bunu da peşinen söyleyeyim. Bir şeye müdahale etmenin hem malzeme açısından hem zaman açısından hem de kendi yaşam kalitemin açısından bir takım gereksinimlere ve bir takım dayanaklara ihtiyacı var. Biz bu konuyla alakalı da müdahalemizi yaptık. Allah için soruyorum, Allah için cevaplayın. Şu an geldiğiniz nokta nedir abi? 9 aylık bir zaman dilimi oldu Hakan kardeşim. Hayatınızda ne değişti?
Eski düzene geldik. İşlerimiz açıldı. Eşimle aram düzeldi. Bir ufak kardeşim düzelemedi. Büyünün etkisiyle.
Dostlar burada da şöyle bir durum var. En ufak erkek kardeşler, 3 erkek kardeşler. En ufakları şu an hastanede. Beni yakından takip eden danışanlarım çok iyi bilir. Bir videomuzda da açıklamıştık. Kısa geçeceğim. Hanelere yapılan kara büyülerde bazen aile bireylerinden bir tanesini ya da iki tanesini ya da hepsini çok ağır etkileyebiliyor. Çünkü kişiyi depresyon durumuna sokabiliyor. Sihrin kendi içindeki dinamikleri, sirayet alanı en zayıf halkayı yıkabiliyor. O da tekrar aramıza dönecek. Sihrin sirayeti geçti. Fakat mevcutta yaratmış olduğu ruhsal bunalım ve psikotik ve travmatik durum maalesef ki kişinin üzerinde kaldı. Hiçbir sıkıntı çıkmayacak Allah'ın izniyle, tedavi süreci de gerçekleşecek. Kardeşim işlerinizdeki düzelme nedir? Şu anki düzen nedir?
Allah'a şükür işlerimiz açıldı. Yani günlük 3-5 araba satıyoruz. Kazancımız yerinde. Her yönden açıldı. Allah sizden razı olsun hocam.
Cümlemizden razı olsun Hakan kardeşim. Bu işin tabii maddi tarafı.
Manevi olarak da çok iyiyiz. Çocuklarım düzeldi, eşim düzeldi. Aynı şekilde aramızda babamla kanlı bıçaklıydık, düzelmeler oldu. Yani iyiyiz.
Eyvallah. Dostlar bakın, bu bir tesadüf olabilir mi? Bunu da aklı ve mantığıyla, beyniyle bu videoyu izleyen danışana soruyorum. Bir kısır döngü içerisine düşüyorsunuz. 3 tane dükkan birden işlememeye başlıyor. Aile içerisinde hayatta iki kardeşin, üç kardeşin birbirine para muhabbeti yapmadığı noktalarda birbirlerine para muhabbetleri yapmaya başlıyorlar. Babanın oğula, oğlun babaya tahammülü kalmıyor. Bakın bu bir tesadüf olabilir mi? Çocuklar uyuyamıyor. Evin içerisinde bir tahammülsüzlük, evin içerisinde bir sıkıntı, 3 ayrı dükkan, Alanya gibi bir yerde mekanların içerisine müşteri girmiyor. Yani bunun bana mantıklı bir açıklamasını yapabilecek bir yiğit varsa ya da büyünün varlığına ve büyünün sihir ve sirayet etkisine inanmayanlardan çıksın desin ki bu bir tesadüf olabilir. Biz işleme müdahale etmişiz. 1-1,5 ay içerisinde bir zaman vermiştim. Ne kadar sürdü yine Allah için söyle.
Dediğiniz gibi 1-1,5 ay verdiniz. Ortalama 25-30 gün içinde işlerimiz düzelmeye başladı, yoluna gitmeye başladı.
Bu konuyla alakalı, büyüyle alakalı inanılmaz bir mesai harcadım dostlarım. Bunu da bilmenizi istiyorum. Büyüler bulundu ve hala da etkisinde olan bir aileyle karşı karşıyayım. Aile müdahale edecek işlemi ben yapmadan önce bir takım şeyleri kavrayamıyorlar söylediklerimle alakalı. Emin olun buna. İnanılmaz bir mesai harcadım. Zaten o yüzden özellikle buraya uğradık. Özellikle direksiyonu buraya çevirdim. İşlem yapmak dedikleri size anlattıkları gibi A4 kağıdına muska yazmak gibi, rukiye seansları düzenlemek gibi, cinlerim var oraya gönderiyorum buraya gönderiyorum demek gibi bir şey değil. 2,5-3 gün sadece işlemi yapmam sürdü. İşlemi yaptıktan sonra ailenin periyodik olarak belli başlı zamanlarda ufak ufak diğer işlemlerin üzerine ek yapmam gerekti. Yani Kani dediğimiz zaman, nihabe dediğimiz zaman bunlar çok ağır kara büyülerdir. Evet, bu büyülerin bağlama olanları da var. Çok ağır bir bağlamadır. Bağlama işlemlerinde de kullanılabiliyor, meşru olanlarında. Ama aynı işlemlerin bir de kara büyü tarafları var. Bu tarz kara büyülerde inanılmaz bir yıkımın içerisine giriyor. Sağlıklı düşünemez, sağlıklı hareket edemez, sağlıklı kararlar veremez bireylerle bir noktaya geliyoruz. Evet, bizi bir şekilde buluyorlar, karşılaşıyorlar ama bizim onların önüne koyduklarımız ve bulduğumuz işlemin akabinde bu yolda gittiğimiz süreç var. Bu süreç inanın kolay değil dostlar. İşin sadece ekonomik kısmı değil. Yani para bir şekilde bulunuyor ama bir de işin mesai kısmı var. Orası zaten benim açımdan can alıcı noktalara varıyor. Biz Nilüfer Hanım'la, Hakan kardeşimle ve diğer evdeki içinizdeki hainle bu işlemleri bulduk. Abi ondan sonra sen buraya nasıl geldin, ne oldu? Orayı da bir kısa olarak geçelim. Sonra toparlayıp videoyu kapatacağım Ömer abi.
Biz iş yerindeydik. Gelinim bizi aradı. Baba evde böyle böyle bir problem var dedi. Biz geldik. Büyük oğlum, ufak oğlumla birlikte eve geldik. Tabii ortadaki meziyeti görünce küçük oğlum çok etkilendi. Bayıldı. O tedavi görüyor şu anda. Tabii sizin yardımınızla daha da iyi olacağını çok çok eminim. Burada yıkıcı olanı bize bunu yapan içimizden, kendimizden. En yıkıcı olanı o, en kötü olanı da o abisi. Ben şu yaşıma geldim, hiç daha böyle bir şey yaşamadım. Kimsenin kalbini kırmadım. Kimseye bir kötülüğümüz olmadı ama insana dışarıdan kimse bir şey yapamıyor. Ne gelirse içinden geliyor.
Eyvallah. Şunu da vurgulayalım. İnsanların çok uzaktan müdahalelerde bulunduğu noktalarla karşılaşıyoruz ama Ömer abi çok güzel bir noktaya değindi. Birçok konuda en yakınlarının insanları hedef aldığı noktalarla karşılaşıyoruz. Bir de şöyle bir durum var. Kimseyle bir işleri yok. Kimseyle alacakları verecekleri yok. Kimseyle uğraştıkları yok. Sabah kalkıyorlar, dükkanlarını açıyorlar. Yeri belli adamın zaten dostlar, mekanı belli yani. Burada bilinen bir aile yani bu. Neymiş? Çok da uzakta aramamak ya da illa insanlara bir şey yapmak gerekmiyormuş bunlarla karşılaşabilmek için. Bu en somut örneğidir. Nilüfer Hanım, siz bu süreçten sonra kendisine nasıl bir davranışta bulundunuz ve nasıl yönlendirdiniz? Ne oldu?
Sizin demenizden Hakan Bey, kızı hiç incitmeden, kırmadan babam ve eşimle de konuştum. Yüklü miktarda para da verdik. O kadar yaptığı kötülüğe rağmen kendi arabamızdan götürdük, köyüne bıraktık, geldik.
Eyvallah.
İnsanlığımızı yaptık yani.
Mağdur etmedik.
Evin hanımefendisi tüm mağduriyetlerin yaşatıldığı bu noktada çıkıyor, diyor ki bir miktar para ayarlayın. O parayı evin erkekleri ayarlıyor ve götürüp kıza verip evden gönderiyorlar. Her zaman söylüyorum, ön yargılarınızın ya da kafanızdaki farklı mahkemelerin artık son bulması, şeytanın uşaklarının, ki bunu özellikle vurguluyorum dostlar, cinlerinin olduğunu iddia eden namussuz, haysiyetsiz ve dünyanın en karaktersiz, aşağılık varlıkları olan bir takım namussuzların kapılarında törpülediğiniz ömrünüz, törpülediğiniz cebiniz ve gerçek bakımın ana adı, baba adı, doğum tarihi gibi bir takım safsatalarla önünüze koyulup şu yapılmış, bu yapılmış denilen bir nokta olmadığını Anlamanızı, görmenizi istediğim için bu videoyu çektim. Dostlar, inanın vaktim yok. Şurada bir 15 video geriye gidin. Kaç kiloydum, şu an kaç kiloyum? Kafamı kaldıramıyorum işten güçten. Her zaman söylüyorum. Muskayla büyü bozarım diyen, benim cinlerim var diyen adam namusunu pazarda satmış, şerefini pazarlamış, kendisini Kur'an'da bize beyan edilen Hazreti Süleyman, Allah'ın peygamberinin yerine koyan namussuzların kölesi olmaktan artık kurtulun. Cinleri kendi dünyasına ve kendi hayatına kattığını, onlara hükmettiğini söyleyen şerefsizlerin ağından artık kurtulun. Artık Hazreti Süleyman'dan sonra böyle bir durumun Peygamber Efendimiz'e bile nasip edilmediğini artık anlayın. Allah'ın ayetlerini ve Allah'ın bize söylemek ve anlatmak istediklerini artık görün. Dostlarım, sağlıcakla kalın. Bundan sonra da fırsat buldukça da bu tarz videoları önünüze koyacağız. Sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Görüşmek üzere dostlarım. Rabbime emanet olun.